Şimdiye kadar Ankara Üniversitesi'nin öğretim üyelerinin eş ve çocuklarına sağlık hizmeti veren bir proje görmedim. Yani otuz dokuz senedir, kırk senedir buradayım. Öyle bir proje görmedim. Biz bunu görmeyince aday olduktan sonra bunu nasıl gerçekleştiririz diye düşündük. Ve Ankara Üniversitesi'nin bin yedi yüz altmış beş öğretim üyesi var. Aşağı yukarı iki yüze yakında emekli yaşayanı var. Bunlara bir sağlık hizmeti vermek için bireysel olan arayışlar yerine kurumsal bir e, e, yapı kurarak bu hizmeti verelim dedik. Çünkü öğretim üyeleri rahatsız olduğu zaman, eş ve çocukları rahatsız olduğu zaman bir doktor aramak zorundalar, bir hoca aramak zorundalar. Arayıp e, zamanlarını harcamak durumundalar. Arayıp buldukları zaman e, değişik tetkikler yapmak vesaire derken aşağı yukarı bir haftalık zamanları kayboluyor. Bu zamanı e, değerlendirmek gerekir. Çünkü öğretim üyelerinin en değerli sermayesi zamandır. Bunu en rantap şekilde nasıl kullanırız diye düşündük. Cebeci yerleşkesinde bir sağlık merkezi kuralım dedik ve sağlık merkezinde yarım saat içerisinde ayaktan bakım tedaviyi sağlayan bir e, çalışma yapalım diye düşündük ve projeyi buna göre hazırladık. Rektör olduğumuz zaman bunu uygulayacağız. Yarım saat içerisinde öğretim üyeleri, eş ve çocukları geldiği zaman bu kurumdan geçecekler ve ayaktan bakım ve tedavi sağlanmış olacak.